Tek cevap yok. Döndü dolaştı bana sarmaya başladı. Dedi ki Hülya'nın üzerinden yürüyeyim. Sonra baktı Zeynep'le daha kafaları uydu birbirlerine. Bir sohbetler, muhabbetler. Birdenbire tık bana bir merhaba falan diyordu. Oturmuyordum da ben onunla birlikte de oturmuyorduk. Gelip bir şeyler söylüyordu falan. Kafaları çok uydu birbirlerine. Zeynep de zaten derdi bir şekilde beni yalnızlaştırmak. O gün bile şurada tek oturuyorum.
Sen zaten yalnızsın.
Ya 13 yaşında çocuk gibi böyle yapıyor Zeynep. Şu şurada yalnız kalsın gelin buraya deyip milleti buraya çekmeler.
Sen zaten yalnızsın.
Bizim Zeynep'le aramızda bir yaş var. Ve ben gerçekten 13 yaşındaki bir çocukla uğraşıyormuş gibi hissediyorum artık yani.
Keşke ses kayıt cihazı ve kamera olsa da arkada kimlerin neler konuştuğunu da burada duyabilseniz.
Keşke olsa. Bu da sizin, bak bu da sizin algınız işte bak.
Ay muhatap olan mı var
Ben kabul
Bunu
sizinle ya?
etmiyorum. Bu söylediklerini kabul etmiyorum. Sen de böyleyim diyorsun.
bizde bir şey bulamadığınız için kombinle ilgili konuşamıyorsunuz abi.
Bu kadar. O zaman niye bana cilve atıyorsun?
Biz size bir şey yapmıyoruz. Ben size
Sen
Öpücük atıyorsun.
cilve atıyorsun ne ya?
konuşabiliyor musun? Pardon.
Ay niye öpücük atıyorsun bana o zaman?
Cilve atıyorsun ne?
Böyle garip garip şeyler yapıyorsun.
Eda şu an Aleyna ve Hülya ile böyle bir konsept yapsaydı Hülya ve Aleyna diyecekti ki evet helal olsun Eda'ya, gözlemledi, neyin ne olduğunu anladı ve bizimle birlikte yürüyecek diyecek de şimdi diyor ki
İyi kalpler birbirini buldu. Gözlemledi mi? Eda şu an o kadar iyi
Abi sırf numaradan
sen
strateji yapıyor
ağladım
benim yanıma
ki.
diyor ya.
gelebilecek bir kız değilsin
Böyle numaracı bir kızı ne
O
zaten diyor Eda'ya.
yapayım?
kadar iyi strateji yapıyor ki.
Kendini yine yüksekte görüyor, yine Hülya tutuyor, egosu konuşuyor.
Sen de ağlıyorsun numaradan sürekli.
Bence her şey ortada, daha fazla konuşma ve kendini küçültme.
Ya tavus kuşu bırak Allah aşkına ya.
Kendini küçülten güçlü sizsiniz abi.
Gözlüklerini takabilir misin lütfen?
Ben siz küçüldükçe büyüyorum, merak
Siz üçünüz iyi yakıştınız
Bir dönebilir
etmeyin.
birbirinize.
misin?
Sizin için öyle.
Aynı şeyi söyleyeceğim. Bu esprinin önde olması gerekiyormuş. Arkada kullandığın için seni tebrik ediyorum. Altın aksesuar veya gümüş aksesuar. Günlük şıklıkta zaten onun altın fermuarlısını arama gibi bir lüksün olmadığı için seni çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Tebrik ederim Esra.
Teşekkür ederim.
Yasemin'ciğim.
Esra.
Efendim.
Aksine hiç bence estetik ve şık görünmüyorsun. Vücut avran bir kadın olarak şu anda şu omuzların çok kötü görünüyor bence. Sen çünkü vücut hatları çok güzel bir kızsın. He, bunu giyeceksin. Stylish bir şey yapacaksan bana göre tamam bu taytı giydin. Bu yaka bir şey giyeceksin. Siyah ellerini geçirdiğin bir body olsaydı içinde. Böyle bir çizme yerine çorap çizme kısa da olabilir. Bulabilirsen uzun. Simsiyah sadece bu bollukta bu süveterin kalsaydı üstünde. Çok daha güzel olurdu. O zaman bu gözlük de çalışırdı. Ha, çantan hariç yine de hani derli toplu ama hiç estetik görünmüyor. Ama tarif ettiğim şeyi canlandırdın mı gözünde?
Evet, canlandırdım.
Çok stylish olurdu bu gözlükler, bu saçlar. Üf. Peki.
Teşekkür ederim.
Bugün benim gözlüğümden mi bu gözlüğü uzun zamandır ilk defa takıyorum. Ben seni çok beğendim. 5. Bu gözlüğüm bu.
Teşekkür ederim.
Ben yanlış mı görüyorum? Nasıl görüyorum?
Abicim retinan yırtılmış senin.
<laughs> Ay Allah korusun.
Allah korusun.
Yani asla senin proporsiyonuna uygun bir kombin değil. Bir kere üst bedeninle bacak boyun aynı duruyor. İkisi yani yan yana, seni şöyle ikiye bölelim, yan yana koyalım, aynı duruyorsunuz ölçü olarak. Kesinlikle bu çizme olmaz. Seni kesmiş, bölmüş. Ben Yasemin'in aksine düz değil, daha topuklu, daha böyle bacak boyunu yukarı çıkartan çorap bir çizmeyi ben de isterdim ama topukluyu isterdim.
Ben de topuklu dedim aslında.
Ha düz de olabilir dedin ya, çorap çizme düz de olabilir.
Yo, hayır çorap, hayır uzun da olabilir, kısa da olabilir dedim.
Ha pardon, ben düz ha, tamam okey, tamam okey, tamam süper okeyiz o zaman.
Kesinlikle topuklu lazım.
Bir kere omuzlar böyle mümkün değil yani. Bu olmaz yani. Nasıl yapıyorsunuz geliyor, senin de kafan karışmış. Yani hiç beğenmedim.
Puanlar. 5 Esra'cığım.
Teşekkür ederim.
3 Esra.
Teşekkür ederim.
Hı. Kalemim düştü ya.
Sen 5 vermiştin zaten. 2 Esra.
Teşekkür ederim.
Öyleyse Esra'cığım seni yerine alıyoruz ve Zeynep geliyor. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk Yasemin Hanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, bugün az sesin çıkıyor. Yani çıkıyor da her zamankinden az.
Bilmem, bugün böyle bir durgunum.
Peki nereye gidiyorsun?
Eda, Esra, ben aynı konseptimiz. Buluştuk beraber. Hem konuşacağız hem de bir şeyler yiyip içeceğiz.
Sen de mi aynı konsept? Wow, siz bayağı.
Evet.
Şey mi peki?
Ne güzel ya, aynı konseptten yürüyorlar yani.
Evet, evet.
Benim için çok kabul edilir bir şey değil de.
Her şeyde kolaycılar.
Geçen hafta mıydı senin bir konseptin vardı Eda'cığım? Hülya ile Aleyna'yı barıştıracaktın. Ne oldu?
Sokak lambası işte.
Siz şimdi siz mi? Siz yani yapamadın.
Ben barıştırdım. Ben onları barıştırdım.
Sen Eda ile Esra'yı barıştırdın.
Evet.
Wow, peki. Fiyatların.
Ayakkabılarım 150 TL. Cin pantolonum, gömleğim, kemerim 458 TL. Süveterim 145 TL. Aksesuarlarım 50 TL, çantam 40 TL.
Tak gözlüğünü. Cin çok güzel olmuş. Altına çok güzel seçmişsin bu ayakkabıları. Dön lütfen. Çok estetik görünüyor. Temiz pak pırıl pırıl görünüyor. Sevdim. Yani bir numara daha çekebilirdin. Belki çantan çok farklı olabilirdi. Çantan hariç beğendim seni. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir numara daha çekebilirdin. Ben de seni beğendim ama çantan farklı olabilirdi. Sen de bunu o kadar iyi biliyorsun ki bakışından ben senin anlarım. Değil mi?
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Bu kadar söyleyeceklerim. Gülşah'ım.
Ben her şeyini çok beğendim. Yani bir jeanle bu kadar güzel kombin edebilirsin.
Teşekkür ederim.
Jean'in çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Çantan da çok güzel. Ben çantanı da sevdim.
Teşekkür ederim Gülşah.
O zaman ben puanımla cevap vereceğim.
Serdar.
5 Zeynep'ciğim.
Teşekkür ederim.
<laughs> 4.
Teşekkür ederim Yasemin.
Yasemin ne verdiyse onun sözlerini ben de <laughs> devam ettirdim zaten. 4 kızım.
Teşekkür ederim hocam.
5 kızım.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
<laughs> Eda'cığım gel bakalım. Tabii Serdar alkışladı hepinizi. Evet. Eda ne haber?
Hocam ben iyiyim de yani sizlere bir anlam veremiyorum. Ben herkesle arkadaş olmak zorunda değilim. İstediğimle arkadaş olurum, istemediğimle olmam.
Ay bayılıyorduk sana Eda.
Bu benim kararım. Sizin
O nasıl bir kelimeydi ben anlamadım. Hocam ben iyiyim de sizlere bir anlam veremiyorum falan.
Onları gösterdi
Yok onlara.
Onları göstererek.
eliyle.
Hanımefendileri göstererek konuştum hocam.
Arkadaşlarıma de o zaman bir kaldım böyle ne anlatıyor diye daha.
<laughs> Yok ya.
Tabii ki özür dilerim o zaman. Hanımefendilere diyeyim o zaman. Bir de insanlarla konuşurken 34 yaşına gelmişsin.
Na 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 na.
Bu diye
Na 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 na.
Böyle
bu diye
Gerçekten seninle anlaşılamam.
yapıyorsun ya gözüne eğerek görgü kuralları deyip hiçbir şeyden haberin yok.
konuşulmaz. O, şu, bu kelimeleriyle, işaret sıfatlarıyla konuşulmaz.
Saygısız seni.
Sen diyebilirsin bana
Ay sen de saygıcı
Saygısız seni.
mesela.
kesildin başımıza ya.
Şuraya çıkıp çıkıp birisi bir şey anlatırken na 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 yapan, di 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 yapan kadın mı
Aynen öyle.
Ay.
anlatıyor bunları?
Saygıdan bahsediyor bir de.
Tamam tamam demez mi bir de konuşup konuşup?
Tamam tamam.
Çünkü verecek cevabı yok.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Na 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 Eda.
Konsepti sormuyorum.
Yine kalırsın işte.
Çünkü aynı konsept.
Sen buraya konuş.
Onun yerine başka bir şey söylüyorum. Fırsattan ve vakitten istifade. Kemik kadrodan biri elendiği için senin imajın artmış. Nasıl imajın arttı çocuğum?
Hocam şöyle söyleyeyim. Tina'yı gerçekten kızların içerisinde en saf ve masum buldum. Gerçekten duygularının samimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada üzüldüğü şeyi arkada da üzüldü. Burada konuştuğu şeyi arkada da konuştu. Serviste de arkadaştık zaten. Evet, buraya çıktığında üzüldüm mü? Üzüldüm. Yalan söyleyemem. Ama ve lakin bir açıdan da yarışmada olduğumuz için profesyonel olarak düşünürsek elenmesine bir açıdan da sevindim. Çünkü yarışmadayız.
Çünkü bir şey diyemem.
Evet ve Tina bu başından beri olan bir yarışmacı. Ben sonradan geldim. Sonradan gelen ben buradayım ama başından beri duran, var olan yarışmacı gitti. O açıdan bakarsak evet imajım için iyi ama arkadaşlık gözüyle bakarsak sevdiğim bir arkadaştı. İyi bir kızcağızdı. Hani ben farklılıklarını görmedim başkaları gibi onun.